Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni yepyeni videolarımla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalımıza destek olmayı ve bildirim butonunda butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Gözeller gözeli Neslihan Atagül ve onun çok seven kadir Doğulu'dan sizler için bir video hazırladım. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.